Hoş geldin Kapudan Paşa.
Hoş bulduk şehzadem.
Bu yay yeni. Oklar da hususi olarak imal edildi. Tesirini bizzat ölçmek istedim. Menzili uzatılmış. Buna rağmen hedef sapması yok denecek kadar az. İlaveten ucundaki temrenin tahribat gücü de arttırılmış.
Muazzam bir atış. Lakin unutmayın ki düşmanlarınız puta değil. Böyle hareketsizce sizin onları vurmanızı beklemeyeceklerdir.
Sefer hazırlıkları ne vaziyette paşam? Karar çıktı mı?
Sefer kararı çıktı şehzadem. Hazırlıklar sürat kazandı. Arşidük Ferdinand'ın cüreti ve istekleri mevzusunda malumatınız olmuştur. Vaka, Elçisi Laski ile görüştüğünüzü işitmeyen kalmadı.
Bu yüzden mi geldin Kapudan Paşa?
Sizi payitahta götürmek üzere emir aldım şehzadem.
Ben padişah olacağım nasıl olsa, okumak yazmak diye.
Esas bu yüzden öğreneceksin. Herkesten daha çok okuyup bileceksin ki hata yapmayasın.
Baba, Mustafa abimin buraya geleceğini işittim.
Payitahta ulaşmış, birazdan gelir.
Buna çok sevindim. Abimi çok özlemiştim.
Rüstem Paşa, Ferdinand'ın elçisi Laski'den bir haber yok mu hala? Malum sen pek alakadarsın bu mevzuyla.
Bunu size sormak lazım Hüsrev Paşam. Laski payitahta dönmediğine göre ya kaçıp gitti ya da başına bir hal geldi. Her iki vaziyette de ortada bir suç olduğu aşikar.
Sen beni neyle itham ediyorsun?
Hüsrev Paşa sakin ol. Sen de öyle Rüstem Paşa. Münakaşaya lüzum yok. Üstelik benim önümde.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Destur! Şehzade Mustafa Hazretleri.
Şehzade Hazretleri hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Süleyman Paşa. Seni bizzat tebrik etmek isterim. Hünkârımızın vekili mutlakı oldun. Devleti aliyeye yaptığın hizmetlerle bu makamı ziyadesiyle hak ettin. Hayırlara vesile olur inşallah.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz.
Şehzadem.
Hüsrev Paşa, nasılsın, afiyettesindir inşallah.
Sıhhatinize duacıyım şehzadem. Allah hünkârımızı ve siz şehzademizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Şehzade Hazretleri, sizi tekrar payitahta görmekten şeref duydum.
Ben senin için aynı şeyi söyleyemem.
Abilerim sancağa çıkacak. Bense burada kalacağım. Mehmet abim üzülme. Bizi istediğin zaman ziyaret edersin dedi. Gidebilir miyim baba? Siz de gelirseniz birlikte gideriz. Hem siz de onları özlersiniz. Öyle değil mi baba? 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 Abilerim gidince onları birlikte ziyaret eder miyiz?
Ederiz elbet.
Neden üzüldünüz?
Bunu nereden çıkardın?
Yüzünüz hiç gülmüyor. Ben de üzüldüğümde pek gülmem.
Cihangir'im. Benim aslan şehzadem. Haydi sen artık dairene dön.
Cihangir.
Mustafa abi.
Cihangir. Ne kadar da büyümüşsün.
Sen de büyümüşsün. Babam seni bekliyor.
Hünkârım, Kapudan Paşa'yı beni getirmesi için Manisa'ya gönderdiniz. Lakin buna neden lüzum gördüğünüze mana veremedim. Zira ben emrettiğiniz an iki elim kanda olsa gelirdim zaten.
Ben öyle münasip gördüm.
Size neler anlatıldı bilmiyorum. Ancak Avusturya elçisiyle yaptığım görüşmede sizi rahatsız edecek hiçbir şey yaşanmadı. Kendisiyle yalnız görüşmedim zaten. Lalam da yanımdaydı. Söylenen her şey kayıtlara geçti. Elçi sulh için aracı olmamı istedi. Ben de savaşa ve sulha ancak yüce hünkârımız karar verir diyerek kendisini gönderdim.
Mesele neler söylediğin değildir Mustafa. Düşman elçisiyle neden görüştüğündür. Buna nasıl cüret ettiğindir. Kendinde bu hakkı nasıl gördüğündür.
Hünkârımız ne karar verdiler bilmiyorum ancak bu kararı bizzat kendileri söylemek istediklerine göre vaziyet ciddi.
Anlaşılan o ki bu karardan sonra şehzademizin isyan edebileceğinden şüphelendiler.
Vahim olan da bu Nasuh Efendi. Böyle bir şey nasıl akıllarına gelir?
Bu hadisenin arkasında birileri olduğu muhakkak. Elçi Laski'yi Manisa'ya bilerek gönderdiler.
Tetkik ettim paşam. Lakin bir şey çıkmadı. Laski de payitahta dönmeden ülkesine kaçmış.
Tetkike ne lüzum var beyim? Kim olduğu belli. Rüstem'in işi bu.
Hünkârımıza hadiseyi bildiren de oydu zaten. Hayırlısıyla şehzademizin akıbeti belli olsun. Oturup etraflıca konuşmamız lazım. Zira gidişat iyi değil.
Elçinin geleceğinden haberim yoktu hünkârım. Çok ani oldu. Görüşmekte ısrar edince bizzat haddini bildirmek istedim.
Seni defaetle ikaz ettim. Kaidelere ve teamüllere itibar edeceksin dedim. Bana sual etmeden tek bir adım dahi atmayacaksın dedim. Lakin sen üçüncü defadır beni dinlemiyorsun.
Hünkârım, ben sadece size ve bu yüce devlete hizmet etmek istedim.
Hatalarım için affımı diliyorum sizden. İnanın bana sizi üzmek istemezdim.
Senin iyi niyetinden şüphem yok. Hataların olacak elbet. İş, bu hataları görüp icap eden dersi çıkarabilesin.
Emin olun farkındayım hünkârım. Bundan böyle daha dikkatli olacağım.
Âlâ. Gelelim seni çağırma sebebime. Malumundur ki bu din üzerine bir sefer kararı aldım. Hazırlıklar devam ediyor. Tamamlanınca Allah'ın izniyle yola revan olacağız.
Zaferinizde bir nebze olsun. Payım olursa bundan şeref duyarım hünkârım.
Sen burada, payitahtta kalacaksın. İstanbul muhafızı olacaksın. Vezir-i Azam'ım Süleyman Paşa da Anadolu muhafızı olacak.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
İlaveten, seferden dönünce sen payitahttan Manisa'ya değil Amasya'ya gideceksin. Zira seni bundan böyle Amasya Sancak Beyi olarak tayin ettim.
Hünkârım, kararlarınızı tartışacak değilim elbette. Lakin merak içindeyim. Bu tayinin sebebi nedir? Eğer elçiyle görüştüğüm içinse bu ceza,
Hissi davranma Mustafa. Bu bir ceza değil, bilakis mükafattır sana. Amasya Acem diyarına ve Karadeniz'e yakın olması hasebiyle Manisa'dan daha mühim bir sancaktır. Devleti Aliye'nin şark hudutlarının muhafızı olacaksın.
kardeşim Mehmet'in oraya gideceğini sanıyordum. Öyle karar almıştınız.
Mehmet'in henüz bir sancak tecrübesi yok. Sen hayli zamandır Manisa'dasın, ziyadesiyle tecrübe edindin. Hatta öyle ki kendini benim yerime koyup kararlar dahi alıyorsun.
Hünkârım,
Bu kadar kafi, çekilebilirsin.
sancağa çıkmadan evvel has bahçede kılıç talimi yapmıştık birlikte. Bana bir şey söylemiştiniz.
Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa'm. Ne yazık değil mi?
Ben o gün bunu neden söylediğinizi anlamamıştım. Lakin şimdi anlıyorum. Ben büyüdüm ve masumiyetimiz kayboldu.
Sultanım.
Şehzadem hala içeride mi?
İçerideler sultanım.
Mustafa?
Manisa'ya haber yollayın validem. Hususi eşyalarınızı göndersinler.
Ne oldu ki hünkârımız?
Sefer boyunca burada kalacağız. Sonrasında ise Amasya'ya gideceğiz birlikte. Zira Amasya Sancak Bey tayin edildi.
Şehzadem. Paşa Hazretleri, vaziyeti öğrenebildiniz mi?
Hünkârımız kararlarını bizzat tebliğ ettiklerinden sizlerin de bilmenizde bir sakınca yok. Şehzade Mustafa Hazretleri Saruhan Sancak Beyliği'nden alındı. Amasya Sancağı'na tayin edildi. Sefer boyunca şehzademiz İstanbul muhafızı olarak sarayda kalacaklar. Ben de Anadolu muhafızı olarak Tokat Artukabad'a gideceğim.
Paşam bu nasıl bir karar? Şehzademizin bir günahı yok. Vaziyeti size de izah ettim.
Hünkârımızın kararlarını tartışmak bize düşmez Kapudan Paşa.
Rüstem Paşa, sen kim oluyorsun da beni ikaz ediyorsun? Unutma ki sen ahırlarda at pisliği temizlerken ben Akdeniz'in tek hakimiydim. Senin haddine mi düşmüş benimle böyle konuşmak?
Maziye değil, şimdiye bakacaksınız Kapudan Paşa. Ben evvela hünkârımızın kubbe veziri ve en yakın damadıyım. Benimle böyle konuşamazsınız.
Bu yüce devlete vezir-i azam olsan ki ne fayda. Benim gözümde zerre kadar kıymetin yok senin. Seni bu makamları kimlerin getirdiği malum. Kadınlar olmadan bir hiçsin sen.
Paşa Hazretleri, arzu ederseniz çıkalım, daha fazla sıkılmayın.
Çıkalım Malkoçoğlu. Çıkalım da bir husus daha var. Herkes duysun, herkes bilsin ki altın yere düşmekte pul olmaz. Şehzademiz halkımızın ve askerimizin gönlünde taht kurmuş bir kere. Nerede olursa olsun tahtın en güçlü varisi odur.
Mehmet doğduğu gün onu görmüş tahtında.
Vakti geldiğinde o tahta sen çıkmalısın Mustafa. Aksi halde taht da, saltanat da Hürrem Sultan'ın hükmüne girer. Razı mısın buna?
Razı değilim paşam. Asla razı olmayacağım buna.
Gir. Neredesin sen?
Bağışlayın hünkârım.
Budin'e sefere çıkıyoruz. Mehmet, sen benimle geliyorsun.
Şeref duyarım hünkârım.
Selim, sen bu sefere katılmayacaksın. Bayezid, sen de gelmiyorsun. Zira ikiniz de sancağa çıkacaksınız.
Ben de mi hünkârım?
Evet aslanım.
Lütfettiniz hünkârım. Sizi asla utandırmayacağım.
İnşallah. Ben ikinizden de razıyım, Allah da sizden razı olsun.
Amin.
Mehmet, sen seferden sonra sancağa çıkacaksın. Zira sancağını değiştirdin.
Destur! Hatice Sultan.
Mustafa, ne yapıyorsun sen burada? Neyin var şehzadem? Bu halin ne böyle?
Hayatı boyunca hünkârımıza sadık oldu. Bir kez bile isyan etmedi, ihanet etmedi. Lakin karşılığında ne gördü? Sırf beni sevdi diye, kol kanat gerdi diye, korudu diye kıydılar ona. Görüyorum sultanım. Adım adım yaklaşan akıbetimi görüyorum. İbrahim Paşa'ya kıyanlar bana da aynı kaderi reva görecek. Bunu biliyorum.
Mustafa'm, korkutma beni. Ne oldu söyle.
Amasya'ya sürüldüm sultanım. Hünkârımız beni cennetinden kovdu. Artık cehennemdeyim.
Mustafa'm.
Gidişat iyi değil Kapudan Paşa. Benim yanımda olman her ne kadar bana gurur verse de bir yandan da tedirgin ediyor.
Ne demek bu şehzadem?
Benim yüzümden kimsenin canı yansın istemiyorum. Bilhassa da senin.
Olacak olsa gerek çağrını açar, gerek kalbin gen tut, gerek dağar. Sürahi kırılırsa kadeh ortada kalmaz. Ey saki, baş gitse ayak payidar olmaz.
Kapudan Paşa.
Buyurun hünkârım.
Sefer hazırlıkları ne vaziyette? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Çok şükür hazırlıklar bitmek üzere hünkârım. Mehmet Paşa'dan da haber geldi. Birkaç güne kadar Budin'de olacağını yazmışlar.
Âlâ, âlâ. Kiminle ne konuştuğuna dikkat et paşa. Bilhassa tahtımın varisi hakkında konuşurken. Zira söylediğin her şey kulağıma geliyor.
Şükürler olsun ki sizden saklayacağım bir sırrım yoktur hünkârım. Son hadiseden sonra Şehzademiz Mustafa'nın gözden düştüğünü söyleyenler mevcut. Ben de onları ikaz ettim. Ettim ki siz yüce hünkârımızın evladı hakkında manasız laflar edilmesin.
Paşam, kadı efendileri toplayıp etraflıca konuştum. Sefer zamanı için payitahtta her türlü tedbir alındı. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Âlâ Ebu Suud Efendi. Şehzademiz Mustafa Hazretleri burada. Kendileri her daim teftiş edecekler.
Paşam, Lütfü Paşa gidince bu meyhaneler ve batakhaneler iyice zıvanadan çıktı. Gitmeden bir emir verseniz de kadı efendiler çaresine baksalar.
Sefer dönüşü hatırlatın, istişare edelim bunu. Zira yokluğumuzda bir hadise çıkmasın.
Öyle diyorsunuz da paşam. Payitahta üç bin yeniçeri bırakıldı. Allah muhafaza bir isyan çıkarsa şehzademiz nasıl müdahale edecek?
Bir gözümüz burada olacak paşa. Kimse merak etmesin.
Hüsrev Paşam, ben de denizlerde olacağım. Merak etmeyin. Bir şey olacak olursa yelkenleri açar, rüzgar gibi yetişirim evelallah. Taşlıcalı. Çok dikkatli ol. Şehzademizin yanından ayrılma. Eğer bir şey olacak olursa dediğim gibi tez elden haber yolla.
Siz merak etmeyin paşam. Ben asıl Mahidevran Sultanımız için endişeliyim. Kendisi bir hayli öfkeli.
Kendileriyle konuş. Benim gönderdiğimi söyle. Taşlıcalı zinhar hata yapmasın. Aksi takdirde şehzademizi koruyamam.
Gazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun hünkârım.
Amin. Payitaht sana emanet Mustafa'm. Allah yardımcın olsun.
Sizin de hünkârım.